Merhabalar, Zeliha ben. D E H B'li bireysen utanç değil, sen güçlüsün. Nasıl mı? Her bağımlı bağımlı olmadan önce derin bir utanç duygusuyla yoğrulmuştur. Utanç travmanın bir sonucudur. Ben de temelde yanlış bir şeyler var diye düşündün mü hiç? O tanıdık hissi biliyorsundur. Ben neden böyleyim? Peki bu utancın bağımlılıklarla nasıl bir bağlantısı var sizce? Anlatayım. D E H B'li beyin dopamin kovalar, sosyal medya, oyunlar, daha fazla kahve, alışveriş vesaire vesaire. Bunlar o an utançtan kaçmanın bir yolu. Peki neden? Çünkü utanç genellikle çocuklukta yaşadığınız küçük travmalardan gelir. Ben de bir yanlışlık var hissi. O an dopamin patlar ve kendinizi canlı hissedersiniz. Ama sonra utanç daha güçlü geri gelir. Bu bir döngü ve D E H B beyninin hızı bunu daha yoğun yapar. Peki bu döngüyü kırmak mümkün desem? Şunları yapabilirsiniz. Utancın D E H B'ni tanımlamadığını anla. Ve senin beynin güçlü ve farklı çalışıyor. Dopamin arayışını başka yollarla bul. Mesela kısa yürüyüşler, e, yaratıcı hobiler, kendine özel rutinlerle bulabilirsin. Kendi hikayeni yorumlarda paylaş. Ben buradayım. Bu döngüyü birlikte kıralım. Daha fazla ipucu ya da sorularınız olursa da D M'den paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiysen likelamayı unutma. Kanalıma da abone olursan sevinirim.